Beşiktaş. Nereye geldin anneciğim?
Beşiktaş.
Karakartal. Allah'ım ne yapıyorsun aşkım?
Bunlar koktu.
Çiçek mi kokluyorsun? Aferin sana. Koparmadan kokluyoruz sadece. Karakartal. Kıvanç Karakartal'ı. Hadi geç bakalım. Karakartal oley oley.
Bakın gol yaptım güzel.
Tamam hadi gel gidelim. Mustafa Kemal Atatürk. Saygı, özlem, minnet, çokça sevgi ve tüm şehitlerimizi saygıyla anıyoruz.
Atatürk. Beşiktaş.
Beşiktaş. Bugün Beşiktaş gezimiz.
Evet. Bu da Beşiktaş.
Bugünkü gezimizin adı Beşiktaş.
Bu da Beşiktaş. Bu da Beşiktaş.
Evet. Gündoğdu, hep uyandık, statlara dayandık. <laughs> Beşiktaş. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Gururlan, burası Beşiktaş.
Valo!
Alo. <laughs>
Valo!
Bir gün değil, her gün Beşiktaş. Beşiktaş'ım sevmişiz seni.
Galatasaray.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Kıvancın K'si, Beşiktaş'ın K'si. <laughs> Dur orada, inme, düşersin.
Ya yerim ben.
Beşiktaş.
Kendim ineceğim. Kartalım, kartalım, lütfen.
Minik kartalım. Eskimiş, eskimiş. Tavşanı kartal yaptık bugün arkadaşlar.
Kartalım, kartalım, hala.
Gel bakalım böyle. Sarıldın mı? Sevdin mi kartalı? Cici yap bakalım. Oo. <laughs> Ve müzemize giriş yaptık arkadaşlar. Hadi gel benimle beraber gez, resimlere bak. Bak. Göster hatıra. Hatıra biletimiz. Bak geç formalara bak. Cenk Tosun, Atiba Çıksın, Abubakar, Larin.
Evet. Bununla ne yapacağız?
O sende hatıra kalacak.
Hayır, bununla oyuncak alacağız.
Gel bak. Kupalarımıza bakalım gel. Geç o tarafa. Sırayla bak.
Kupayı alayım mı?
Sergen Yalçın. Hayır elleme, elleyemeyiz. Alamayız kupayı aşkım. Şerefli kupalarımız. Ve şerefli Beşiktaş'ımız.
Vay vay vay. Çok güzelmiş değil mi aşkım?
Bakın.
Bak.
Bakın.
Şampiyonluk hatıra resimlerimiz. Ama elleme, tamam mı? Sadece bakalım. Bak eski formamız bu da bizim, gördün mü? Şurada dur bir tane bakayım, resmini çekeyim arkada. Geç arkaya. Bak bana aşkım. Biletini de gösterebilirsin.
Uçak yaptım.
Müzemiz böyle arkadaşlar.
Ben bunu uçak yaptım.
Müzemiz açıldı. <laughs> Eski futbolcularımız, evet.
Evet, bu da bizim eski dedelerimiz.
Metin Ali Feyyaz dönemleri.
Bu da bizim abilerimiz.
Abilerimiz mi onlar bizim? Evet, onlar bizim büyük büyük abilerimiz Beşiktaş'ta.
Bunlar da.
Evet. Bak burada da var. Bu neymiş bakalım. Beden Terbiyesi Umum Müdürlüğü tarafından Milli Küme Şampiyonu Beşiktaş'a verilen kupa.
Bu da sizin kupanız. Bu da sizin kupanız. Bu da sizin kupanız.
1943-1944. Bizim kupamız anne.
Sizin kupanız.
Bizim kupalarımız.
Hepsi.
Evet.
Bak, arkaya gidelim mi buraya?
Gidelim oraya.
Uçacağım. Uçuyor.
İsimlerin hepsini okudum ben sana.
O. Bu ne bu?
Ahmet Fetgeri'ymiş onun da ismi.
Bu.
O da Mehmet Ali Fetgeri. Gördün mü?
Evet.
Hadi gel bakalım. Evet anneciğim, orada da top var. Senin de topun var.
Anladın mı?
Şerefimizle oynar, hakkımızla kazanırız.
Nasıl geçeceğiz?
Halkın takımıyız.
Nasıl geçeceğiz? Buradan geçelim mi?
Özümüzden güç alır, tutkuyla bağlanırız.
Geçelim.
Oradan geçme çünkü ben oradan geçemem. Hadi gel.
Nereden geçiliyor?
Bak buradan geçiş var aşkım, gel. Mustafa Kemal Atatürk.
Anne.
Her zaman saygıyla ve özlemle.
Anne. Top neden yanıma
Beşiktaş halktır, halkın takımıdır.
Kupayı kazanmış babam.
<laughs> Bak anneciğim, burada bayraklarımız var bak.
Evet.
Ellemeden ama, ellersek belki abiler bize kızabilir. Bakar mısınız yaka iğneleri? Çok güzel ya. Aşığız Beşiktaş'a.
Anne. Hadi top oynamaya gidelim.
Efendim. Tamam, şimdi gidiyoruz anneciğim. Biraz gez bak. Kupalara bakalım. Okuyalım bunları.
Anne kupaları hem de sayarım dokunmadan.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, çok değişik kupalar var. Ben de ilk defa gördüm anneciğim.
Anne bak. Top ve adam.
Evet.
Top ve adam. Topu vuruyor sanki.
Evet.
Bak burada.
Kimmiş o, üstünde yazıyordur ama parlıyor. Bak burada da var.
Bak burada da.
Evet anneciğim. Hadi gel.
Burada da var. Burada da.
Evet. Hadi gel anneciğim. Bak burada da var.
Top oynama yerine gidelim artık ya.
Tamam, şimdi buradan gideceğiz. Buradan döneceğiz, oraya gideceğiz. Evet bak eski formalarımız bak.
Anne ya da forma. Anne ya da ben forma.
Çok yerine girerim artık.
Yok elleyemezsin annem, camın içinde onlar. Ama orada ses diyor, bakalım ses duyulacak mı? Tak bakalım kulaklığı. Yavru kartalım benim, hadi gel. Oo, çok güzelmiş aşkım. Bak geç bu tarafa da. Bak. Çok eski kupalar Kıvanç. 100. yıl şampiyonluk kutlamaları.
Bak kupa.
Gördün mü aşkım?
Ama bu cansız. Anne bu cansız.
Bak anneciğim gel.
Bu nasıl?
2000 şampiyonlukları diyor. Bakar mısınız? Daha önceden gelenler tabii ki de görmüştür. Biz ilk defa geldiğimiz için şu an.
Anne bak.
Evet aşkım. Gel bakalım. Dedeyi de görelim. Baksana aşkım, gerçek gibi değil mi? Sanki hala orada oturuyor gibi. Dedeye selam ver. Merhaba dede, nasılsın de.
Merhaba dede.
Ben de senin gibi çok büyük Beşiktaşlı olacağım de.
Ben de senin gibi çok büyük bir Beşiktaşlı olacağım.
Çok güzel ya. Gerçek gibi aynı. Allah rahmet eylesin.
Anne maç.
Hadi geç bakalım.
Bak maç.
Hadi geç.
Maç.
Gel otur bakalım ne gösteriyormuş. Otur buraya. En güzel Beşiktaş'ın çocukları sever. Gururlan burası Beşiktaş. Yenilince sadakatimiz artar.
Anne.
Efendim. Gel bak yazıları okuyalım. Bir gün değil, her gün Beşiktaş.
Ama sana bir şey göstereceğim, gel.
Asıl olan hayattır, hayat da Beşiktaş. Göster aşkım. Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. Bizi Beşiktaş'ı tutuyor zannediyorlar. Halbuki biz hayata Beşiktaş ile tutunuyoruz. Gel bakalım.
Topun çok güzel.
Beşiktaş stadına geldi, Kıvanç davul çalıyor. <laughs> Müzede. Hadi gel top oynamaya gidelim. Sen çünkü top oynamadan durmayacaksın. Bana da bir şey okutmayacaksın. Eski bayraklarımız.
Bak. Anne baksana topa.
Baksana aşkım. Bak sahanın içi burası da, gördün mü? Eski koltuklarımız.
İki tane anne. Anne bak.
Evet.
Top top. Top.
İnönü Stadımız.
Anne koltuklara top oturmuş bak.
Evet. Bunlar ne biliyor musun Kıvanç? İnönü Stadından çıkan koltuklar.
Anne bak ya.
Evet.
Top. Bir tane daha siyah. Bir de iki tane beyaz.
Senin topun da çok güzel.
Evet.
Sen de getirdin topunu. Çünkü top oynayacağız burada biz şimdi.
Ben nereden gidiyorum?
Aa, demirler var.
Evet, stat bak. Stat dolu hali.
Ama adamlar...
Görüyor musun? Hadi yakala bakalım. Kıvanç sahaya girdi. Şu an top oynuyor. Müzenin içinde saha. Artık müzenin sonlarına doğru. Kıvanç, mutlu musun? Güzel miydi? Çok güzeldi değil mi aşkım?
Evet.